Başarıyı garantileyen 5 psikolojik strateji. Birinci strateji. Hedeflerinizi netleştirin ve yazıya dökün. Başarıya ulaşmanın ilk adımı, hedeflerinizi tam olarak anlamak ve onları somutlaştırmaktır. Beyin, belirsiz hedefler karşısında motive olmaz. Netlik ve kesinlik, daha başarılı olmak istiyorum yerine, önümüzdeki 6 ayda 3 yeni beceri öğreneceğim gibi ölçülebilir hedefler belirleyin. Yazmanın gücü. Yazıya dökülmüş hedefler, zihinsel bir taahhüt oluşturur ve hedeflerinizi görselleştirmenizi sağlar. Yapılan araştırmalar, yazılı hedeflerin başarı oranını %42 artırdığını gösteriyor. Parçalara bölün. Büyük hedeflerinizi daha küçük, günlük veya haftalık hedeflere ayırın. Bu süreci daha yönetilebilir ve motive edici hale getirir. İkinci strateji, pozitif görselleştirme tekniğini kullanın. Hayal gücünüzü doğru kullanmak, başarı yolculuğunda bir rehber olabilir. Görselleştirme, hem hedefinize ulaşma sürecini hem de sonucun getirdiği duygusal tatmini beyninize öğretir. Sonuçtan çok sürece odaklanın. Sadece başarı anını hayal etmek yerine, o başarıya giden her adımı gözünüzde canlandırın. Örneğin, bir maraton koşmayı hedefliyorsanız, antrenman süreçlerini, zorlanmaları ve bunların üstesinden gelişinizi hayal edin. Duyguları dahil edin. Görselleştirme sırasında başarıya ulaştığınızda hissedeceğiniz gurur, mutluluk ve tatmini de deneyimlemeye çalışın. Bu, beyninizde güçlü bir motivasyon zinciri oluşturur. Rutin haline getirin. Her sabah veya gece 5-10 dakikanızı bu uygulamaya ayırarak kendinizi odaklanmış hissedeceksiniz. Üçüncü olarak küçük ve ulaşılabilir alışkanlıklar edinin. Başarı, tek seferlik büyük adımlardan ziyade sürekli tekrar eden küçük alışkanlıkların sonucudur. İvme kazanmak için küçük başlangıçlar yapın. Örneğin, her gün 10 dakika kitap okumak gibi bir alışkanlık edinerek büyük bir bilgi birikimi sağlayabilirsiniz. Küçük alışkanlıklar, büyük hedeflere giden yolları inşa eder. Yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız, günde sadece 5 kelime öğrenmek, yılda 1800 kelimeye ulaşmanızı sağlar. Başarı zinciri yaratın. Günlük hedeflerinizi gerçekleştirdiğinizde bir takvime işaret koyun. Bu zinciri bozmamaya çalışmak motivasyonunuzu artırır. Dördüncü olarak kendi kendinizle konuşmayı yönetin. Başarı yolunda en büyük engellerden biri kendi düşünceleriniz olabilir. Negatif iç sesinizi kontrol etmeyi öğrenmek motivasyonunuzu artırır.
Farkındalıkla başlayın. Negatif iç konuşmalarınızı fark edin. Hangi durumlarda kendinizi eleştiriyorsunuz? Örneğin, bu iş bana göre değil gibi bir düşünce yerine, bu yeni bir deneyim, öğrenebilirim demeye çalışın. Olumlu ifadeler kullanın. Kendinizi teşvik eden cümleler oluşturun. Örneğin, başaramayacağım yerine, bu zorluk beni daha güçlü yapacak diyebilirsiniz. Kendi en iyi destekçiniz olun. Başarısızlık anlarında kendinizi bir arkadaşınız gibi düşünün. Ona nasıl destek olurdunuz? Kendinize de aynı şekilde davranın. Hey! Beşinci olarak ödüllendirme ve kendine şefkat göstermeyi öğrenin. Başarı yolculuğunda kendinizi sürekli eleştirmek yerine küçük kazançlarınızı kutlamayı ve şefkat göstermeyi öğrenin. Küçük kazançları kutlayın. Örneğin, bir ay boyunca düzenli çalıştıysanız kendinize sevdiğiniz bir şeyi hediye edin. Bu, beyninizi olumlu davranışlara devam etmesi için motive eder. Başarısızlıktan ders çıkarmak da önemli. Başarısızlık, öğrenmenin bir parçasıdır. Kendinize bu süreçte ne öğrendim diye sorun. Bu şekilde başarısızlıklarınız bile size katkı sağlar. Kendine şefkat göstermeyi unutmayın. Kendinizi acımasızca eleştirmek yerine insani tarafınızı anlayın. Herkes hata yapar. Önemli olan hatalarınızdan nasıl ders çıkardığınızdır. Ekstra ipuçları. Zihinsel dayanıklılık inşa edin. Olumsuz durumlarla başa çıkmayı öğrenmek, başarı yolunda bir kalkan görevi görür. Çevrenizi doğru insanlarla doldurun. Pozitif ve motive edici insanlarla vakit geçirmek enerjinizi artırır. Sürekli öğrenmeyi hedefleyin. Yeni bilgiler ve beceriler edinmek, başarı yolunda sizi daha donanımlı hale getirir. Bu stratejiler hem zihinsel hem de duygusal açıdan başarıya ulaşmanızı kolaylaştırır. Sürekli hatırlayın. Başarı bir yolculuktur. Her adımda büyümek ve gelişmek için bir fırsattır.